Oh. Allah mis. Ah.
Lan ver şunu, ne çevirdin, biraz da arkam mı yansın? Ne oluyor ya?
E ne oğlum, mis gibi yaptım.
Git şurada otur şuraya.
Kebap gibi oldu kestaneler be.
Ha, kebap gibi oldu, kömür kebabı. Hadi git.
Ay bu şakaların Mahir kömür kebabı.
Korkunçtu evet. Şş, bana bak. Dün geceden haber verin bakalım. Nasıl? Eğlendik mi?
Vallahi ben hiç tahmin etmiyordum bu kadar eğleneceğimi.
Ben de.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi ya? Gecenin hakkını tek veren kişi Ferman amcaydı.
Ne acayipti değil mi ya?
Ya oğlum adam inanılmaz ya. Bak dün çapkınlıkta bence yani bir çağ kapattı, yepyeni bir çağ açtı. Hakikaten.
Oğlum şöyle düşün. Adam o kadar, buradan yersiz değil mi? Bak o kadar ne girdaplar atlatıyor, giriyor çıkıyor, yengeç gibi çıkıyor abi işin içinden, kafayı yiyeceğim.
Hayır yeriz.
Nasıl o işin içinden çıkıyor acaba? Bizim sayemizde. Çünkü ben mesela olmayan bir bebeği taşıyorum şu an içimde.
Bir tane bunun çözümü belli. Ben sana söyleyeyim, bir tane bebek yapacağız.
Mahir.
Ne öhö be? Ne öhö? Bana bak, sen bunlara böyle takılma. Kuru çift bunlar. Biz evli insanlarız. Bizden tabii ki çocuk beklemeleri çok normal. Ne var bu, ayıp mı yani?
Tamam, ben o yüzden söylemiyorum zaten. Ben bu yalandan hamile olma mevzusundan çok sıkıldım ya. Bitir artık şu işi.
Hey! Hayır, bırak onu. Elin yanmasın. Ben sana soyarım. Bana bakın, bir şey söyleyeceğim. Bu arada şu Ferman efsane hikayesi vardı ya, çocuk mucuk falan. Bomba bir haber gelsin benden size. Çocuk Ferman'dan.
Aa.
Bayağı amcamdan. Hop bakalım. Ah. Kurtuluyoruz yani.
Vallahi şaşırdım.
Öyle. Yani güzelim. Yakında bu bebek, Ferman, bilmem ne zıkkım dertlerimizin hepsi bitiyor. Güvendesin. Ferman her derde derman amcam. Bakalım <laughs> buna da bir çare bulacak mı? Zevk ve sabırsızlıkla bekliyorum. Kestane mi istiyorsun? Söylesene böyle şeyleri, ben sana hemen kestane soyayım bir tane. Al bakalım.
Yer misin?
Ay bir şey söyleyeceğim. Hemen aynısını mı yaptınız? Gerçekten mi?
Ne alaka?
Gerçekten taklit mi ettiniz beni? Hadi. Aynısını sizden de bekliyorum.
Kestane yiyoruz.
Evet hadi kestane yesen kömür.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.